Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Mythic Forge setlerinden iki tanesi belli oldu. Belki iki tane de gelebilir, <laughs> belli olmaz ama ikisi kesinleşti diyebiliriz arkadaşlar. E, ayrıca silahlar da belli oldu. Onların incelemesini yapacağız. Ve bonus pass geldi. Ona bir bakacağız. Bu arada destansı amblemle alakalı yeni bir etkinlik olayı var. Onun da incelemesini yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomuzun hemen açıklama kısmında en yukarıda WhatsApp International T V kanalımız var arkadaşlar. Bizi oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da videolarımızı atıyoruz. Direkt zaten kanalımıza atıyor. Normal YouTube kanalı gibi. Oraya da gelebilirsiniz. Discord kullanamayan arkadaşlar orada da olabilirler. Tabii kullananlar da gelebilir. Sıkıntı yok. Discord adresimiz de açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Ayrıyeten de yine bugün, daha doğrusu dün attığımız videolar var. Daha önceki videolarımız var. Bildirimler gelmemiş olabilir size, biliyorsunuz. Onları da şöyle bir hemen kısaca bir gösterelim. Buz Festivali ile alakalı, Fındık Kıran'la alakalı videomuz var. Yine A on bir Mythic Forge olsun. Bonus Pass daha önceden çekmiştik. Eski Erangel olsun. Bedava ödüller olsun, sınırsız. Premium sandık olsun. Bunları izlemediyseniz arkadaşlar şöyle bir göz gezdirip izlemediğiniz videoları da izleyip bize destek verebilirsiniz. Şimdi abi hemen tabii ilk başta Mythic Forge'a geçeceğiz. Ondan sonra da bonus pass kısmına geçeceğiz arkadaşlar. İlk önce silahlardan başlayalım. Ondan sonra setlere de geçiyoruz gençler. Silahlar hızlı bir şekilde e, göstereceğim. Hafif makinalı da arkadaşlar bir tane silahımız var. Asker ruhu bizon geliyor. beş seviye. Ağır makinalılarda Esrarengiz Avcı D P geliyor. Mythic Forge bunlar ve tavada var arkadaşlar. Fren balatası tava geliyor. Setlere de hemen geçelim şöyle hızlıca. Setlerimizde arkadaşlar. Gelecek setlerden bir tanesi ekranda gördüğünüz çelik asker kostümü. Bu alınır. Bu güzel bak. Yani set bile olmasa bu emojisine alınır yani. Bir diğeri de arkadaşlar Siber Samuray seti. Bu biraz Royal Pass setini andırıyor böyle. Bu ikisi netleşti. Üçüncü olarak bir ihtimal belki bu olabilir. A C General. Bu moda uygun olduğu için şu an gündemde ama diğerleri geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
Mythic Forge kısmı bu şekilde. Tabii yeni bir e, etkinlik olayı gelmiş. Sandık kısmına gelmiş. Yeni bir sandık gelmiş aslında. Destansı amblemle alakalı. Şimdi bu setler bonus pasta gördüğümüz setler. Buradan tabii açacağız ama ilk başta bir bonus pasa bakacağım. Bugün geldi. Alalım abi bonus pastımızı. üç yüz on beş U C'ye arkadaşlar. Burada ne yapıyorum ben? bir ile otuz veyahut da tamamen almak istiyorsam da altı yüz otuz U C veriyorum. Şöyle bir altı yüz otuzdan bir verelim abi. Açalım bonus pastımızı. Setimizi aldık. Saçımızı aldık. Bunu aldık. Dans geldi. Kask güzel oldu. Kaç seviyeyiz abi? yirmi bir seviyeyiz. Tamam. Şimdi burada bu setleri gösterdiğimiz setler tamam. Tabi burada materyaller de alabiliyorsunuz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ve ayrıyeten de ne var abi? Bir dakika. Bir ekstra bir sandık daha olması lazım. Şöyle sandıklar da var. Bu sandıkların içinde de yine materyal alabiliyorsunuz arkadaşlar. Belki şunu da çıkartabilirsiniz. Yükseltme materyalini. Şimdi gençler hemen şöyle bir bir bakalım. Bu seti nasıl açıyoruz? Kullan diyelim. Aa, parça parçaymış. Abi parça parça olması biraz sıkıntı ya. Evet, çok set var. Yani şöyle bir şey. Herhalde e, en son sandığa gelene kadar bir seti anca fullleyeceğiz. Veyahut da diğerlerini sandıktan açacağız mı? Öyle bir şey oluyor. Aynen öyle oluyor. Ha, sandıktan üç tane varmış bende. Kullan desem. Aa, her seferinde de farklı şeyi görüyoruz ama ya. E nasıl tamamlayacağız bunu? Oğlum tam bir değişik bir şey oldu. <laughs> Tamamlama olayı çok sıkıntı. Aa, artık altını kendimiz mi kombinleyeceğiz? O şekilde. Ulan bir kere de şaşırtma bizi P U B G Mobile. <laughs> Yani Uaz'ı veririm ama setleri böyle veririm diyor <laughs> resmen. Uaz'ı şöyle bir yakından bakarsak. Evet, kapalı Uaz'a geliyor. Öldürme mesajı. Tamam.
A M R'ye bakalım. Yalnız A M R güzel duruyor abi. Yani buna bir şey diyemem. Güzel yani. Güllü falan A on bir Royal Pass'ta şey yapmışlar buradan. Atıf yapmışlar. Yani onları tek tek almak sıkıntı olmuş ya. Yani tamam üç tane sandık verdim mesela. O sandıkların içinde bütün setler olsaymış. Hani içinden tamamen onu fulleseymişiz. Set bu arada güzelmiş ha. Değişik. Neyse devam edelim. Bu yeni gelen sandığa da bir bakalım. Hemen abi. Diğer kalanını buradan mı çıkaracağız? <laughs> Büyük ihtimalle. Bir tane onlu deneyelim bakalım ne çıkacak. Siz açtınız mı burada onlu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oo iyi. Oo bu sandık bayağı iyiymiş sanki ya. Şimdi setlerin şeylerini aldık. Şimdi biz hangi setin altını aldık? Bunun ayakkabısı mevcut. Tamam güzel. Allah'tan o gözüküyor. Bunun donu tamam. O zaman bunun kafayı alacağız. Yani üst tarafını kafa derken. Tamam. Bunun neyi var? Bunun bir şeyi var mı? Üstünü almışız. Bunun da o zaman altını alacağız. Tamam. Bence bunun da şortunu alalım. Çok fazla şort bulamıyoruz. Bu şekilde oldu. Tamam. Yeni emoji de şöyle. Evet, bonus pass geldi arkadaşlar. Mythic Forge da bu şekildeydi. Yorumlara fikirlerinizi yazın gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.